Arkadaşlar tekrar Almanca metin okuma ve anlama etkinliğine hepiniz hoş geldiniz diyelim. Yine A2 düzeyinde Gesundheit beim Arzt, yani sağlık doktorun yanında şeklinde başlıklı bir Almanca metnin Türkçe çevirisini yapacağım. Sonrasında orijinal sesi dinleyeceğiz. Sonrasında test çözeceğiz arkadaşlar, anlamış mıyız diye. Hemen başlayalım. Şöyle araç çubuğumu açıyorum. Değerli arkadaşlar, şöyle altını çizdim. Gesundheit beim Arzt. Gesundheit kelimesi arkadaşlar sağlık demek. Evet. Gesundheit sağlık, beim Arzt yani doktorda anlamında, yani doktorun yanında. Bei dem Arzt. Bei dem Arzt doktorun yanında. Bu beim kelimesi arkadaşlar bei dem'in kısaltılmışı beim olmuş arkadaşlar. Beim Arzt yani doktorun yanında anlamında. Değerli arkadaşlar şöyle noktadan noktaya gidiyorum. Evet. Peter ist krank. Hikayemizin kahramanı Peter arkadaşlar. Peter ist krank. Peter hastadır şeklinde çeviriyorum. Şöyle geldim. Er geht zum Arzt. Doktora gider. Er geht zum Arzt yani o doktora gider şeklinde çeviriyorum. Şöyle geldim. Demek ki doktor buna soru soruyor. Bakın arkadaşlar. Was fehlt Ihnen? Was fehlt Ihnen? Fragt der Arzt. Yani Arzt Fragen yapıyor ona. Yani soru soruyor. Was fehlt Ihnen? Neyin var diye soru soruyor arkadaşlar. Was fehlt Ihnen? Yani neyin var? Ne eksik anlamında. Burada Fragen kelimesi arkadaşlar soru sormak anlamında. Değerli arkadaşlar şuradayım. Evet şöyleyim. Peter de cevap veriyor arkadaşlar. Ich habe Husten, öksürüğüm var. Schnupfen yani soğuk algınlığım var. Und Fieber ve ateşim var. Ich habe Husten, öksürüğüm var. Schnupfen und Fieber. Yani öksürüğüm, soğuk algınlığım ve ateşim var diye Peter söyler arkadaşlar. Şöyle geri geldim. Şuradayım. Doktor soru soruyor. Diyor ki, wie lange sind Sie schon krank? Wie lange sind Sie schon krank? Yani ne zamandan beridir hastasın diye soru soruyor. Bizimki yani Peter de diyor ki seit gestern yani dünden beri. Burada gestern kelimesi dün, seit gestern dünden beridir diye söylüyor arkadaşlar. Şöyle şuradayım. Evet. Der Arzt hört seine Lunge ab. Demek ki doktor hört seine Lunge ab yani ciğerini dinliyor. Misst seine Temperatur yani ateşini ölçüyor. Und sieht in seinen Mund ve onun ağzına bakıyor. Arkadaşlar ağzına bakıyor. Yani demek ki muayene ediyor. Tekrar ediyorum. Der Arzt hört seine Lunge ab. Yani doktor ciğerini dinliyor. Misst seine Temperatur ateşini ölçüyor. Und sieht in seinen Mund. Sieht in seinen Mund yani ağzının içine bakıyor. Değerli arkadaşlar şöyle geri geldim ve şurada olduğumu gösteriyorum. Sie haben eine schlimme Erkältung. Sie haben eine schlimme Erkältung. Yani doktor diyor ki yani ağır bir soğuk algınlığınız var. Sie haben eine schlimme Erkältung yani kötü bir soğuk algınlığınız var. Rauchen Sie? Sigara içiyor musunuz? Nein, ich rauche nicht. Hayır, içmiyorum diye Peter söylüyor arkadaşlar. Nerede olduğumu göstermek açısından çiziyorum. Tekrar edelim. Sie haben eine schlimme Erkältung yani Kötü bir soğuk algınlığınız var. Sonra devam ediyor soru sormaya. Rauchen Sie? Sigara içiyor musunuz? Nein, ich rauche nicht. Peter de hayır, içmiyorum diye cevap veriyor arkadaşlar. Buradayım arkadaşlar. Das ist gut. Doktor söylüyor. Das ist gut. Bu iyi. Rauchen ist nicht gesund. Yani sigara içmek, rauchen, sigara içmek sağlıklı değildir diye söylüyor. Şöyle yine devam ediyor soru sormaya. Haben Sie Allergien? Haben Sie Allergien? Allergien, Allergien yani alerjin anlamında, alerjin var mıdır diye soru soruyor. Haben Sie Allergien? Nein, ich habe keine Allergien. Hayır, hiç alerjim yoktur diye Peter de cevap veriyor. Değerli arkadaşlar, şöyle biraz yukarıya alayım ki rahat görelim. Şuradayım. Şöyle aldım. Şuraya getirdim. Şöyle. Evet. Der Arzt gibt Peter ein Rezept. Der Arzt yani doktor gibt Peter ein Rezept yani doktor Peter'e bir reçete verir. Evet. Ich verschreibe Ihnen Medikamente. Die holen Sie bitte aus der Apotheke. Yani ben sana apotekten yani eczaneden alacağın ilaçları yazdım diye söylüyor. Ich verschreibe Ihnen Medikamente, die holen Sie bitte aus der Apotheke. Yani ben sana ilaçları yazdım ki sen die yani bu ilaçları, die bu ilaçları holen Sie bitte aus der Apotheke. Yani eczaneden lütfen al diye çeviriyorum. Tam olarak çevirdiğimizde, yani kurallı bir Türkçe cümlesi yapmak istediğimizde şöyle diyoruz. Doktor gibt Peter ein Rezept, doktor Peter'e bir reçete verir ve der ki ben sana eczaneden alabileceğin ya da alacağın ilaçları yazdım diye söyler. Evet, değerli arkadaşlar, bunun çevirisi budur diye düşünüyorum. Şöyle şuradayım. Evet. Nehmen Sie morgens eine Tablet. Nehmen Sie morgens eine Tablet. Yani sabahları eine Tablet yani bir tablet al und am Abend einen Löffel Hustensaft ve akşamleyin de bir kaşık öksürük şurubu iç diye söylüyor doktor. Nehmen Sie morgens eine Tablet yani sabahları bir tablet al yani bir hap al und am Abend ve akşamleyin einen Löffel Hustensaft yani akşamları da bir kaşık öksürük şurubu iç diye söylüyor arkadaşlar. Burada Peter soru soruyor. Bakalım şöyle şurada. Bakın diyor ki Darf ich morgen Fußball spielen? Yarın top oynayabilir miyim diye, futbol oynayabilir miyim diye söylüyor arkadaşlar. Soru soruyor. Burada da doktor da diyor ki Nein, das dürfen Sie nicht. Hayır, bunu yapamazsın diye söylüyor. Sonra konuşmaya devam ediyor arkadaşlar. Şöyle şuradayım. Şurada olduğumu gösteriyorum.
Evet. Sie müssen 3 Tage im Bett bleiben. Sie müssen 3 Tage im Bett bleiben. Yani 3 gün yatakta kalmalısın. Und sollten viel Tee mit Honig trinken. Ve ballı, epey bir ballı çay içmelisin diye söylüyor. Sie müssen 3 Tage im Bett bleiben. 3 gün yatakta kalmalısın. Und sollten viel Tee mit Honig trinken. Ve epey bir ballı çay içmelisindir diye söylüyor doktor. Sonrasında bakalım ne söylüyor. Şöyle şuradayız. Evet. In einer Woche dürfen Sie wieder Fußball spielen. Ya in einer Woche, yani bir hafta içerisinde dürfen Sie wieder Fußball spielen. Bir hafta içerisinde yine top oynayabilirsin diye söylüyor doktor. Sonrasında bakalım. Evet. Ich wünsche Ihnen gute Besserung. Yani sana geçmiş olsun dileklerimi söylüyorum. Evet, sana geçmiş olsun diyorum diye, şekli diliyorum diye söylüyor arkadaşlar. Burada wünschen kelimesi dilemek anlamında, gute Besserung geçmiş olsun anlamında. Ich wünsche Ihnen yani ben sana gute Besserung yani sana geçmiş olsun diliyorum diye söylüyor. Değerli arkadaşlar, ne yaptık? Yani metni okuduk. Şöyle sesi de bir dinleyebilsek. Şöyle bir başlasak. Evet, ses yükleniyor.
Lingua.com. Lesen. Gesundheit. Beim Arzt. Peter ist krank. Er geht zum Arzt. Was fehlt Ihnen? Fragt der Arzt. Ich habe Husten, Schnupfen und Fieber, sagt Peter. Wie lange sind Sie schon krank? Seit gestern. Der Arzt hört seine Lunge ab, misst seine Temperatur und sieht in seinen Mund. Sie haben eine schlimme Erkältung. Rauchen Sie? Nein, ich rauche nicht. Das ist gut. Rauchen ist nicht gesund. Haben Sie Allergien? Nein, ich habe keine Allergien. Der Arzt gibt Peter ein Rezept. Ich verschreibe Ihnen Medikamente. Die holen Sie bitte aus der Apotheke. Nehmen Sie morgens eine Tablette und abends einen Löffel Hustensaft. Darf ich morgen Fußball spielen? <laughs> Nein, das dürfen Sie nicht. Sie müssen 3 Tage im Bett bleiben und sollten viel Tee mit Honig trinken. In einer Woche dürfen Sie wieder Fußball spielen. Ich wünsche Ihnen gute Besserung.
Değerli arkadaşlar, ne yaptık?
Bitte beantworte die
Şöyle metni bitirdik. Şimdi metinde kelimelere bakalım. Yani metinde öğrendiğimiz kelimeler neler? Şöyle mesela krank kelimesi hasta. Ich bin krank, ben hastayım. Bist du krank, hasta mısın? Mesela Arzt kelimesi doktor anlamında. Was fehlt Ihnen, neyin var anlamında arkadaşlar. Was fehlt Ihnen? Evet. Ich habe Husten, öksürüğüm var, Schnupfen, soğuk algınlığı var, Fieber, yani ateşim var diye söylüyor. Wie lange, ne zaman, ne zaman, yani ne kadar süredendir diye Söylüyor arkadaşlar. Gestern kelimesi nedir? Dün anlamında. Burada Lunge akciğer, messen ölçmek, messen Temperatur yani ateş ölçmek. Ondan sonra Mund kelimesi ağız, schlimme Erkältung yani ağır soğuk algınlığı diye söylüyorum. Rauchen sigara içmek anlamında. Yine bakıyorum Allergien yani alerji anlamında arkadaşlar. Şöyle kaldırdım. Buraya geldim tekrar. Buradan bakıyorum. Yine Rezept kelimesi arkadaşlar reçete anlamında. Verschreiben, Verschreiben yani yazmak, dökmek, yazıya dökmek anlamında. Medikamente ilaç anlamında. Evet. Apotheke kelimesi eczane anlamında arkadaşlar. Eczane. Evet, bizde eczane İngilizce pharmacy, Almanca Apotheke arkadaşlar. Burada nehmen almak anlamında, take anlamında nehmen. Löffel kaşık, yine Hustensaft öksürük şurubu anlamında. Yine burada bakıyorum bleiben kelimesi kalmak anlamında arkadaşlar. Mesela drei Tage im Bett bleiben yani 3 gün yatakta kalmak anlamında. Honig kelimesi bal anlamında arkadaşlar. Gute Besserung, Gute Besserung geçmiş olsun anlamında. Değerli arkadaşlar ne yaptık? Kelimeler de öğrendik. Şimdi burada sorularımız var. Bu sorulara böyle bakalım neler mesela soruyor bize. Ben tekrar altını çize çize gideceğim ki göresiniz. Mesela burada wie lange Peter ist schon krank? Wie lange Peter ist schon krank? Yani Peter dünden beridir hasta diyelim. Mesela seit drei Tagen 3 günden beri, hayır. Seit einer Woche bir haftadan beri, hayır. Seit gestern, evet doğru cevabımız seit gestern yani dünden beri. Seit vorgestern dün değil evvelsi günden beri diye çeviriyorum arkadaşlar. Değerli arkadaşlar şöyle geldim. Şuraya şuradan bakıyorum. Was macht der Arzt? Yani doktor ne yapar? Doktor ona bir reçete yazar değil mi? Ya da bakalım ne yapıyor? Er misst seinen Blutdruck yani er misst seinen Blutdruck yani kan basıncını ölçer diye. Hayır, öyle bir şey yok. Er sieht in seine Ohren kulaklarına bakar. Hayır, öyle bir şey yok. Er hört seine Lunge ab. Evet, ciğerlerini dinler. Bakın ciğerlerini dinler diye söylüyor. Değerli arkadaşlar burada er gibt ihm eine Spritze, er gibt ihm eine Spritze, o ona bir iğne yapar diye. Hayır, öyle bir şey de yok arkadaşlar. Doğru cevabımızı bulduk. Buradan devam ediyoruz. Bakalım yine. Was soll Peter aus der Apotheke holen? Was soll Peter aus der Apotheke holen? Elbette ilaç alması lazım. Yani ilacın anlamı nedir? Medikamente. Medikamente doğru cevabımız. Mesela ein Rezept yani bir reçete, Zigaretten, sigara ve çay. Hayır, Medikamente alması lazım. Değerli arkadaşlar şöyle geldim dördüncü soruya. Dördüncü soruyu da çevirelim. Was darf Peter morgen nicht? Was darf Peter morgen? Yani Peter yarın ne yapamaz? Elbette top oynayamaz. Çünkü ona doktor yasakladı. Im Bett bleiben. Hayır, yapması gereken zaten bu. Tee mit Honig trinken, Tee mit Honig trinken zaten yapması gereken bu. Yani ballı çay içmesi lazım. Fußball spielen yani top oynayamaz aslında. Schlafen uyuyabilir. Yani bunu yapabilir, bunu yapabilir, bunu yapabilir. Fußball spielen yapamaz. Evet.
Değerli arkadaşlar, son bir sorumuz kaldı. Onu da bitirelim. Evet. Şöyle bakalım. Wann soll Peter den Hustensaft? Özür, Hausen ne ya? Wann soll Peter den Hustensaft? Hustensaft nehmen? Yani öksürük şurubunu ne zaman alır? Am Abend arkadaşlar. Akşamları. Zweimal täglich, günde iki defa, hayır. Drei Tage, hayır. Yani 3 gün. Am Morgen, sabahleyin, hayır. Am Abend. Am Abend. Ne yaptık? Yani demek ki metni okuduk, anladık. Anladığımızdan dolayı ki bu soruları cevap verebiliyoruz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, ne yaptık? Bir okuma, anlama ve dinleme etkinliği gerçekleştirdik. Umarım yararlı oluyordur. Yani bu etkinlikleri çocuklarınıza mutlaka mutlaka okutun arkadaşlar. Almanca öğrenenlerle de paylaşın arkadaşlar. Kanalımızı paylaşabilirsiniz. Bu etkinliklerim devam edecek. Aslında ben bunu kendim için yapıyorum. Yani yaparken de size yardımcı olması açısından öğretmeye çalışıyorum. Ben kendim öğreniyorum arkadaşlar. Bir sonraki etkinlikte tekrar görüşmek dileğiyle herkese kolaylıklar diliyorum.